What the f... Motor gitti amına koyayım. Sikerim öyle artık.
Artillery bloğuna düşmüştür. Ne olacak?
Evet, kocaman bir delik var.
Delik değildir o. Delik olsa duramaz. Aha.
Dayı yolu kapamayın da biz de vurak amına koyayım. Orospu yaptılar adamı.
Irmağın akışına.
Irmağının akışına ölürüm.
Irmağını sikeyim.
Seni sikerim ha. Amına koydumun kafir köpeği.
Ne küfür amına.
Amına koyayım adam
La yardım edin artık, yardım. Alo.
arkada da var oğlum, arkaya sıkıyor.
Kanka 5 dakikadır aynı yerdesiniz ama.
Kanka yemiyor.
Aynı yerde değilim, yalan söylüyorum.
Nasıl yemiyor Kutay?
Vurdum ölmedi. Başarılı.
Hayır 5 dakikadır aynı yerde geziyorsunuz. Hareket edin amına koyayım biraz.
Amına koyayım gerçekten.
Önümde adam var, onlar çatışıyor lan.
Kanka ağın içinde adam var. Ağın içini temizlemeye çalışıyoruz.
La bir siktir git la, bu kim amına koyayım. Bir de smoke attı, Allah seni kahretsin. Bak gözümün önünü göremiyorum, mahvet.
25 dakikadır şeydesin, ağın kenarında bekliyorsunuz. Adam A'yı alıyor yanınızda, hala spam pushlayayım diye uğraşıyor. Bak bak. Geri dönün oğlum. T80B var burada.
Aldım radyatör madyatör götten.
<laughs>
Az önce biri sıktı bana amına koyayım.
Burada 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 burada. Çık vur çık vur çık vur. Helal. Yanıyorum. Bir tane daha vardı. Şurada şurada.
Sadece yakıt tankı patladı amına koyayım. Geliyor, dibine geliyor.
Oraya geleceğim de kesin arkadan vuracaklar şimdi beni amına koyayım.
Nereden yiyorsun? Nereden yiyorsun?
Ben yemiyorum ki. Yanındaki sık.
Ha.
T80 öldü.
Helal Mustilli Q.
Şapalığa kodum arkadan.
Solunda solunda solunda.
Başka var mı? Benim mi?
Bırak solunda. Arkalı.
Engine radyatör.
Helal. Kanka vurdum ben de bir şeyler. Bekle.
Ben buradan açılamıyorum. Bura çok açık.
Ateş etti, ateş etti. Bir daha vur.
Doluyor doluyor.
Namlusunu kırdım, namlusunu kırdım.
Ben de kundağına vurdum.
Amına. Amına koydum senin oğlum. Pat!
Solda solda sol yolda.
A'ya girdim ya.
Karşı sol karşı sol. Orası değil, sağdaki.
Şurada mı?
Hayır sağ şu taraf.
Ha, Burada da adam.
Yolda.
Yok. Oyna kanka. Oyna oyna, ilerle. La Kutay yavaş. Wow.
Kutay ölecek gibi hissediyorum.
<laughs>
<laughs>
Bu tabii köpek siker gibi sikiyorlar galiba.
Gerizekalı.
Namlamı kaydı ya. İkisi de burada ama. Daha çok vur, daha çok vur. Geliyor. Rushlıyor bir tane. Geliyor. Çok yakın. Bana dayanma, vur artık. Arkasında bir tane daha var.
Seni meat shield olarak kullanıyorum.
Onu göremiyorum.
Aynen amına koyayım. Ya repair yap bari.
Diğeri nerede? Öldü.
<laughs>
Repair yap.
T90A diyor lan.
Amına koyduğumun meat shield'ı.
Oğlum delemedim ki. Diamond 2 amına.
Dalgalanıyorsun ya. Bir sakin ol amına koyayım ya.
Kamera mı?
Ha.
Alta basılı tut. O tarafında bir tane şey var. Kare artı x'i bir şey var.
Ha. Ha.
Onu aç.
Abi mantıklı adam konuşunca hoşuma gidiyor. Kanki A etrafı boş gibi. Gördüğüm kadarıyla. Termalle bakıyorum.
Kutay seri gel la.
Burak biri doğdu. Burada.
Tamam kanki.
Şu an yeni doğdu, o yüzden şey yapmıyorum. Füze atmıyorum.
Tamam. Tamam.
Burada hatta iki tane var. Biri de burada. X de base tarafı. A'ya doğru gelirse atacağım füze ben ona. Şurada. Spotluyorum sürekli. Size bakıyor.
Kutay o arabalardan geçiyor olabilir bu arada.
Size bakıyor.
7 benden 7.
Vurayım mı onu? Atayım mı füze,
7 7
At
istiyor musun?
bizi vuruyor.
at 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 at.
Tamam bir saniye.
At at at. Yo yo Mustafa vursun.
Şurada da var.
Arkaya gitti ya. Atsın öldürsün.
Sağa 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 bırak.
Attım füze, yolladım. Gider birazdan ona doğru. Bu arada o T80
Ne? Gördüm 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 gördüm.
Sağda bırak.
şu an ona kilitliyim. Diğer tarafa bakamıyorum. Dikkat edin.
Onu vuruyorlar önce.
Füze gidiyor daha şu an, onu bekliyorum.
O arkada tamir ediyordur. Onu kimse vurmaz. Alırsın sen onu. Ama Mustafa'nın füzenin sesi geliyor.
Gitti füze. Uf gitti.
<laughs>
Şimdi bir tane daha vardı.
Öldü o.
Onu vurdum ben.
Bu Mayday! Mayday! Oğlum iki kanadımı da siktiler ya.
<laughs> Stormer attı kanka.
Nasıl biçim?
Olsun olsun.
Hocam kötü gittik ya.
Oğlum ben video kaydedemiyorum ya. Bu ayarlar sapıttı ama.
Şehidim var Türkiye.
İnsansız hava aracı.
Her bayraktar bir şehit aslanım.
Ve izlerinde bir tane uçak savar vardı. En son hatırladığım o, başka yoktu.
Bayraktar TV
Ne yapıyorsun amına koyayım, uçuyor zaten.
Arka base'de mi? Arka base'de mi?
O A'nın karşısındaki base'di.
A'nın karşısındakinde.
Hı.
Are you sure about that?
Yes sir.
O zaman direkt ağızlarının ortasına gidelim.
Bu arada güncellemede oyuna değişik seslendirmeler getiriyorlarmış.
Aynen. <laughs> Bana sorsaydın söylerdim zaten.
Hoşuma gitti, izledim de.
Şey, her ülkenin artık kendi seslendirmesi var. Her ülkenin aracının.
Solda atıyor.
O sırada Türkiye'nin sıfatül eşkal.
Türk hariç. Bunların kendi line-up yok ya.
Bırak solda atıyor.
Nerede? Bu ne?
Solda atıyor şurada.
Atladı amına koyayım araçtan ya.
Ha ben onu diyordum la.
Solda.
Amına koydum ıstrelası. Hani nerede?
O kendini öldüren büyük ihtimal Burak. Burak arkanda bir ses alıyor.
Ananı sikeyim, tankla çıktı. Tankla çıktı.
Burak kaç. Görmedi lan o seni herhalde. Sana bakmıyor.
Gördü gördü. Vurdun mu Kutay?
Senin taret niye bu kadar yavaş dönüyor?
Kanka şey hasarlı.
Arkadan yedim. Ah götten yedik amına koyayım.
Oyunu kazandık herhalde.
Oyunu zaten kazandık oğlum.
İleriye basıyor, geri gitmiyor. Sikerim böyle işi. Adamın kafası bana çarptı. Ya adamın kafası çarptı diye ölüyorum.
Ne tareti patladı da kafana mı çarptı?
Evet. Daha boktan bir ölüm yok ya. Ananı avradını sikeyim ya. İlk maçım bu ne ya?
İPFS değil.
Açılın yolda. Otoban faresi gel.
Gelin lan.
<laughs> Görmezler lan bunu.
Ne kodum. Suçu kalmıyor.
Yolunu açmak için ellerine
Bunun ufacık ya RC araç gibi amına koyayım.
Neyse.
Aha çarptılar.
<laughs> Semih'i yanlattılar. Oğlum bu adam vurmaya kalksa vuramaz.
Siket Reis kim? Hangisi AGS mi? AGS mi? Siktim onu şimdi bak izle.
Ecez ecez.
Orospu çocuğu seni ha.
Etrafını sarın. Sar sar etrafını sar.
Sikin.
Mustafa abi.